Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün sizlerle bir challenge videosu çekeceğim. Kanalımda hiç böyle bir video yoktu. O yüzden ben de bunu yapmayı düşündüm. 5 dakikada makyaj challenge videosu çekeceğim. Yani kronometremden 5 dakikayı ayarladım burada da telefondan. 5 dakika boyunca yapabileceğim en iyi makyaj yapacağım. Bakalım 5 dakikada neler yapabileceğim. Ben de merak ediyorum. Önceden de herhangi bir provasını falan yapmadım. Yani inşallah güzel yaparım. Önceden hani düşüneyim bakayım nasıl bir şey yapsam diye. Yani önüme aldım malzemelerimi şu şekilde. Şöyle malzemelerimi önüme aldım. Buradan artık hızlı bir şekilde yapacağım. Amacımız zaten 5 dakika içinde yapmak. Şu şekilde yüzüm makyajsız şu an. Hava da bugün kapalı gerçekten. Işık falan biraz kötü. Kusura bakmayın. Ay, hazır hissetmiyorum kendimi. <laughs> Bu 5 dakikalık makyaj challenge'ına hiç hazır hissetmiyorum. Ama başlayacağım. Yapacak bir şey yok. Artık bu challenge'a girdik. Bir de challenge olduğu için kendimi biraz daha zorlamak istiyorum. Daha böyle absürt şeyler yapacağım. Mesela sürmediğim bir ruju süreceğim. Renk olarak işte gözlerde belki bir smoky eye makyajı yapmayı düşünüyorum. Yani kendimi biraz daha zorlayacağım. Basit şeyler yapmak istemiyorum. 5 dakikada bakalım ne yapabileceğiz. Ben artık videoya geçiyorum. Yani çok heyecanlıyım. Bakalım. Ay, stres yaptım. Neyse arkadaşlar, şimdi kronometrem burada. Başlatıyorum ben onu ve başlıyorum. Gazamız mübarek olsun. Evet, başladı şu an. Siz oradan görüyorsunuzdur umarım. Hemen bir yüzümü nemlendireceğim çok hızlı çünkü yüzüm kuru şu an. Ay çok, bu krem hemen hızlı emiliyor Allah'tan da. Zaten yoksa onu da sürmezdim. 4,5 dakikam var. Ay. Ay yeter. Lip balm sürüyorum. Aslında bunları keşke şeyden önce yapsaydım ya. Sürem yetmeyecek. Çok affedersiniz. Ben şimdi bu kronometreyi durduruyorum. Çünkü durdurdum. Bir açımı düzeltip öyle geleceğim. Makyajımı daha iyi görün istiyorum. Ama onu kaldığı, yani kronometremi kaldığı yerden devam ettireceğim. 4 dakika 6 saniye kalmış. Hiç ellemeyeceğim onu. O yüzden hemen şimdi ayarlayıp geliyorum. Tekrar geldim. Kronometremi hemen çalıştırıyorum.
Şimdi ilk önce cilt makyajımla başlıyorum. Neyse ben konuşmayayım, bence direkt yapayım, yoksa yetiştiremeyeceğim ben bu gidişle. Niye konuşuyorsam ki? İşte bunlar hep acemilik, ilk kez challenge yaptığım için. Şu BB kremi süreyim hemen. Ay. Ay ben smoky eye falan diyorum. Bir de ben hiçbir şey yapamayacağım. Eyvah. Ay ben hiçbir şey yapamayacağım ki. Bu 5 dakikada bence. Of. Ben şu an çok streslerdeyim arkadaşlar. Kapatıcı bile sürmeyeceğim. Ona da vaktim yok benim. Ben <laughs> şu BB kremi dağıtsam yeter. 3 dakikam var. Hiçbir şey yapamadım ben. Bari fara geçmem lazım artık. Ay ben mahvoldum. Eyvah. Ay benim aynam falan da yok önümde. Ben aceleden aynayı da almamışım. Ay yanmışım ben. Of. Yapamayacağım ben. Acil far sürmem lazım. Çok acil. Ben smoky eye yapacağım direkt. Madem söz verdim. Ya ayna alıp gelebilir miyim şu an? Kronometreyi durduracağım. Ben ayna alıp geliyorum. Aynayı aldım geldim. Hemen kronometreyi çalıştırıyorum. 1 dakika 50 saniyem var. Smoky eye yapacağım. Hey, hayat ay ay ben bunu bulaştırdım. Allah, yandım ben. Yani smoky eye da yaptığım bir şey de değil normalde. İlk kez yapıyorum hatta. Farla ilk kez yapıyorum. Normalde göz kalemiyle yapıyordum. Şu an mahvoldum. Bulaştırdım ben. 1 dakika 10 saniyem kaldı.
Ay bir rujmuş süreyim ben. Yok. Bitiremeyeceğim ben bu makyajı. 5 dakikada bir şeyler yaparım sanmıştım. <laughs> Hiç yapamadım. Son 48 saniye. Ben bir ruj süreyim. Ay. Son 18 saniye. Son 5 saniye. 3. Bitti. Evet, 5 dakika doldu arkadaşlar ve makyajımın son hali. Gerçekten ben de böyle bir şey beklemiyordum. Bu kadar da yapamayacağımı beklemiyordum. Evet, challenge'ımızın sonuna geldik. Şimdi 5 dakikada ne yaptığımı size anlatıyorum. Bir BB krem sürdüm. Bir far sürdüm, siyah far ve bir bordo ruj. Gerçekten, ha bir de krem ve lip balm sürmüştüm ama onları keşke en baş kronometreden önce sürseydim. Ya onlar makyaja girmiyordu normalde. O da vaktimi aldı. 30 saniye, bir dakikada oradan gitti. Ruju zaten sürememişim. Yamuk yumuk sürmüşüm. Şöyle göstereyim. Ruju şöyle sürmüşüm. Yamuk sürmüşüm. Fara bakın. Far çok kötü. Far aşırı kötü olmuş. Zaten rimel yok. Hiçbir şey yok. <laughs> Fail olduk yani. Yapacak bir şey yok. Umarım yani video eğlenceli olmuştur. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü 5 dakika makyaj challenge'tı ve başarısız olduk. Demek ki 5 dakikada makyaj yapamıyormuşuz. En azından smoky eye yapamıyoruz. Koyu ruj süremiyoruz. Yani bir kapatıcı bir rimel olsa hadi neyse. Ama yok yani o da olmadı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomun sonuna geldim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.